Altaş T V Ana Haber Bülteni'nden herkese mutlu akşamlar. Ben Nesrin Korkmaz. Günün öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağım. Ordu'da fındık hasadı resmi olarak başladı. Komisyon tarafından sahil kesiminde hasat için belirlenen başlangıç tarihi olan on iki Ağustos günü Ziraat Odaları Başkanları üreticilerle birlikte bahçeye girdiler. Ordu'da fındık hasadı resmi olarak başladı. Komisyon tarafından sahil kesiminde hasat için belirlenen başlangıç tarihi olan on iki Ağustos günü Ziraat Odaları Başkanları üreticilerle birlikte bahçeye girdiler. Eski Pazar Mahallesi'nde ilk hasat etkinliği düzenlendi. Programda konuşan Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan, üreticilere erken hasat uyarısını yinelerken başlayan hasat tarihinin üreticiye hayırlı olması temennisinde bulundu.
Bugünkü fındık hasat ilk tarihi olan on iki Ağustos'taki fındık toplama e, toplantımıza e, hoş geldiniz. E, tabii ki bugün Ordu Ziraat Odası başkanlarımızla, çiftçilerimizle, işçilerimizle beraber ilk sahil kesimli Ordu'da hasat toplama tarihi olan on iki Ağustos'ta şu anda Altınordu ilçemizde, Eski Pazar mahallemizde bir bahçede şu anda hasadın ilk toplamasını yapıyoruz. Tabii resmi olarak bunun açılışını yapıyoruz. Ee, tabii ki burada üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun. Bereketli bir e, hasat dönemi diliyoruz.
Ordu Giresun Havalimanı apronun genişletilmesi için çalışmalar başladı. Çalışmaların tamamlanmasının ardından on uçak aprona aynı anda park edilebilecek. Faaliyete geçtiği günden bu yana Ordu'yu hava yoluyla dünyaya bağlayan Ordu Giresun Havalimanı, bölgede gerçekleşen afet ve organizasyonlarda da ulaşım anlamında büyük kolaylıklar sağladı. Sık sık sefer sayılarının azlığıyla gündeme gelen Ordu Giresun Havalimanı'nın apronunun yani uçakların park ettiği alanın genişletilmesi için çalışma yapılacağı duyurulmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ordu ve Giresun ziyaretlerinde ve Giresun'da yaşanan sel afetinde havalimanının sıklıkla kullanıldığı ve bu kritik günlerde apronun yetersiz kaldığı ifade edilmişti. Ordu Giresun Havalimanı apron sahasının genişletilmesi için harekete geçilmişti.
Apron için gerçekleştirilen ihalenin ardından yüklenici firma bölgeye şantiyesini kurdu. Apron çalışmasıyla birlikte piste iniş yapan uçakların mevcut taksi yolunu kaçırması ve pist başındaki dönüş cebini kullanması durumunda geçecek zaman kaybının önlenmesi sağlanacak. Ayrıca yolcusunu alıp piste gitmek için taksi yapan uçakların içinde bekleyen yolcuların bekleme süreleri de çalışmayla birlikte azalacak. Yüklenici firmanın inşaatı dört yüz elli gün içinde tamamlaması planlanıyor. Apron genişletilmesi ve yeni taksi yolu yapılması için ihtiyaç olan arazi için herhangi bir kamulaştırma yapılmadı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü tarafından yapılan bu yatırımla mevcut apronun batı tarafına dört ya da beş adet yeni uçak park sahası oluşturulacak. Böylece Ordu Giresun Havalimanı'nın orta ve uzun vadede hava tarafıyla ilgili yeni uçuş taleplerine olumlu cevap verilmesi sağlanmış olacak. Ordu Çevre Yolu Boztepe Tüneli'nde otomobil takla attı. Alınan bilgilere göre yaralı olan vatandaşın durumunun iyi olduğu bildirildi. Görüntülerin adresi Ordu Çevre Yolu Boztepe Tüneli. Ordu Samsun Karayolu'nda seyreden otomobille yüklü tır çarpıştı. Elde edilen bilgilere göre otomobil şoförünün araç hakimiyetini kaybetmesi kazaya sebebiyet verdi. Otomobilin şoförünün araç kontrolünü kaybetmesiyle tıra çarpan otomobil ters döndü. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine sağlık ekipleri olay yerine geldi. Ters dönen otomobilin içerisindeki sürücü sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahaleyle aracın içerisinden çıkartıldı. Alınan bilgilere göre yaralı olan vatandaşın durumunun iyi olduğu bildirildi. Tünel içerisinde ulaşım bir süre tek şeritten devam etti. Emniyet ekipleri de yaşanan kazayla ilgili soruşturma başlattı. Trabzon Barosu on bir Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Fındık Bahçesi'nde yorgun merminin hedefi olarak hayatını kaybeden Emir Yuşa Atıcı'nın vefatının yıl dönümünde basın açıklaması düzenledi. Emir Yuşa Atıcı'nın babası Mustafa Atıcı iki senedir evladının acısıyla yaşadığını gözyaşlarıyla anlatarak vatandaşlara duyarlı olmaları çağrısında bulundu.
Senin insanların bulunduğu meskun mahalde havaya silah sıkmak gibi bir lüksün yok, olmaması lazım. Kimsenin bu lüksü olmaması lazım. Neden silah sıkacaksınız havaya?
Kutlama mı yapıyorsun kardeşim? Silahla kutlama olmaz. Silah ölüm aracıdır.
Trabzon'da yorgun merminin isabet etmesi sonucu hayatını kaybeden iki çocuğun ailesinin de katılımıyla duyarlılık çağrısı geldi.
Silah cinayet aracıdır. Oğlumun katilini tanıyanlara da seslenmek istiyorum. Unutmayın ki bir gün gelecek, bunun hesabını vereceksiniz.
Ülke genelinde sadece son bir ayda en az sekiz kişi vücuduna yorgun mermi isabet etmesi nedeniyle yaralandı. Bahçede çay içen vatandaşlardan parkta oyun oynayan çocuklara kadar birçok kişi vücutlarına isabet eden yorgun mermiler nedeniyle ya yaralanıyor ya da yaşamını yitiriyor.
Başka bir insanın keyfi yüzünden başka bir insanın hayatı kabusa dönüyor. Çağrıda bulunmak istiyorum. Evvel emirde kıymetli hemşehrilerime çağrıda bulunmak istiyorum. Sizin keyifli anınız başka birisinin kabusu olmasın. Lütfen gelin bugün itibariyle Emir Yuşa'mızı Eren Bülbülümüzle aynı anda şu anda cennette onlara selam gönderirken, Kerem canımızı rahmetle hepsini anarken lütfen bugünü de bir milat tayin edelim ve artık bu işe bir dur diyelim.
Basın açıklamasına iki yıl önce tatil için geldiği dedesinin Yeşilbük mahallesindeki fındık bahçesinde omuriliğine yorgun mermi saplanması sonucu yaşamını yitiren on beş yaşındaki Emir Yuşa Atıcı'nın babası Mustafa Atıcı'yla yaklaşık iki ay önce Çukurçayır mahallesinde evlerinin bulunduğu sitenin bahçesinde oynarken başına yorgun mermi isabet etmesi nedeniyle hayatını kaybeden dokuz yaşındaki Keremcan Özdemir'in babası İsa Özdemir'le bazı yakınları da destek verdi. Emir Yuşa Atıcı'nın babası Mustafa Atıcı iki senedir evladının acısıyla yaşadığını gözyaşlarıyla anlattı.
Biz ailesi olarak iki senedir bunun acısını yaşıyoruz. Bu acıyla beraber yaşıyoruz. Bir insanın bir anlık zevki için, e, Sayın Milletvekilimizin de belirttiği gibi e, bir insanın bir anlık zevki için insanların bir ömür boyu acı çekmesi çok mantıksız, çok saçma. Hani e, havaya neden mermi sıkılır? Bunu öncelikle çözmemiz lazım. Neden havaya mermi sıkılır? Neden bu insanlar bu hale getirilir? Yani çok e, mantıksız, çok saçma. En kısa zamanda inşallah e, bir noktaya ulaşmak istiyoruz. Katilinin bir an önce bulunup hak ettiği cezayı almasını istiyoruz.
Keremcan Özdemir'in de evlerinde bahçesinde oynarken yorgun mermi sonucu hayatını kaybettiğini belirten Atıcı, havaya mermi sıkıldığını görenlerden ihbarda bulunmalarını istedi.
Emir dedesinin bahçesindeydi.
Keremcan kendi evlerinin sitelerinin bulunduğu çocuk parkındaydı. Öyleyse, öyleyse ne yapmamız gerekiyor? Önleyici mücadele değildir. O yüzden ben tekrar baştan beri ki tedbirler almamız gerekiyor.
Büyükşehir Belediyesi ipek böceği yetiştiriciliğinde desteklerini sürdürürken talep eden herkese ise ipek böceğinin tek besin kaynağı olan dut yaprağı için dut fidanı dağıtıyor. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in Ordu'da yeniden canlanmasını sağladığı ve her geçen gün üretimi artan ipek böceği yetiştiriciliğinde üreticiler kilogramdan dört yüz lira gelir elde ediyor. İpek böceğinin tek besin kaynağı olan dut yaprağı için Büyükşehir Belediyesi'nin talep eden herkese dut fidanı dağıtması ise üreticilerin beğenisini kazanıyor. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in gelir getirici projeleri arasında yer alan tarım ve hayvancılık hamlesiyle kentin yüzü güldü. Kırsaldaki üreticilerin gelir kaynaklarını artırmak amacıyla başlatılan çalışmalar sonrası ipek böceği yetiştiriciliğine olan ilgi artmaya başladı.
üç yıl önce başladım. üç yıldır üretime devam ediyorum. Bu üçüncü yılım burada. Ve her yıl kapasiteyi arttıraraktan daha da fazla arttıracağız. İpek böcekçiliğindeki asıl maksat e, katma değer ürün almak. Az yerden çok ürün almak. Yani bizim hesabımıza göre iki yüz metrekarenin bize ağaçlar yetiştiği zaman getirisi bugünün ücretiyle on altı bin lira. Bugünün ücretiyle. E, yani hiçbir başka ürün zor yani iki yüz metrekareden bir e, bu şekilde bir katma değer ürün almak. İpek böcekçiliği bize bunu sağlıyor. Dolayısıyla az yerden çok ürün al-, almak ve e, bakım süresi de bir ay olduğu için bizim olarak, bizim için ekonomik olaraktan kısa sürede e, güzel bir getirisi olduğunu e, söyleyebilirim.
iki bin yirmi bir yılından itibaren Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından Altınordu, Fatsa, Kumru ve Ünye ilçelerinde on iki üreticiye ipek böceği yetiştiriciliği için tek besin kaynağı olan dut yaprağı üretimi amacıyla toplam beş bin adet dut fidanı desteği verildi. kırk kilo koza üretimi için yirmi metrekarenin yettiği ipek böceği yetiştiriciliğinde kilogramdan dört yüz lira gelir elde ediliyor. Pazar sorunu da olmayan ipek böcekçiliği yetiştiriciliğinde kozalarsa Koza Birlik tarafından üreticilerden alınıyor.
Dostlara, özellikle köyde yaşayanlara, kırsalda yaşayanlara bunu ben şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü bir giderimiz yok, bir yatırımımız yok. Sadece işte bir şu şekilde raf yapacağız tahtalardan, kerevet yapacağız. Başka bir şey yok. E, böceği zaten ücretsiz Koza Birlik getiriyor. Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi ordumuza da getiriyor. E, dut fidanları önemli olan, dutumuz olması bu işte.
Dut fidanını dikeceğiz. Ee, bunu da Büyükşehir Belediye'miz veriyor zaten ücretsiz bir şekilde. Ordu Büyükşehir Belediyesi bir dilekçeye yazdığımız zaman karşılığında bizlere ulaştırıyor. Buradan Büyükşehir Belediyesi'ne de e, Doktor Hilmi Güler'e de çok teşekkür ederim. Bu konuda bütün üreticilerin yanında olduğu için. E, yani kısa zamanda ekonomik değeri yüksek olan ipek herkes yapabilir.
Öte yandan Büyükşehir Belediyesi bir ay gibi kısa bir sürede ve dar alanlarda üretim faaliyeti olan, kırsalda yaşayan ve fındığın yanında ek gelir elde etmek amacıyla ipek böceği yetiştiriciliği yapmak isteyen üreticiye destek vermeye de aralıksız devam ediyor. Almanya'da geçirdiği kalp ameliyatı sonrası sağlığına kavuşan Pelin Özkan memleketi Ordu'ya döndü. Özkan Almanya'daki tedavi sürecini ve bundan sonraki sürece dair merak edilenleri ise Altaş T V mikrofonlarına anlattı. Almanya'da geçirdiği kalp ameliyatı sonrası sağlığına kavuşan Pelin Özkan memleketi Ordu'ya döndü.
Ben buradan ilk işte uçağa bindiğimde heyecanlıydım ve korkular içindeydim. Bir de hani gözlerimi açamamak, e, ameliyata girdiğimde o an e, saat yedi buçuk gibi alındım ben. Bir daha e, kesin ve net korkular içinde dediğim gibi hiç kimseyi bir daha görmemekti. Ve ameliyatım uzun bir süre e, saat sürüyor ve iki saat sonra gözlerimi açıyorum ve gerçekten e, bir mucizeydi yaşamam.
Orduspor futbol takımının vefakar amigosu Zeki Altunbaş'ın kızı Pelin Özkan pelvik konjeksiyon sendromu hastalığına yakalanmıştı. Rahatsızlığı nedeniyle Almanya'da tedavi olması gereken ve başlatılan kampanyayla ameliyat olması için gerekli para toplanan Pelin Özkan Almanya'da ameliyat masasına yattı.
E, Dilek Hoca'yı e, gerçekten bu kadar beklemezdim. İlk gittiğim günden e, havaalanında annesiyle beraber aldı beni. Ve yirmi bir gün hastanede yattım. E, Dilek Hoca kesinlikle beni hiç yalnız bırakmadı. Annesiyle olsun, kendi olsun. E, çok güzel bir süreçten geçirdim ciddi anlamda.
on iki Temmuz'da tedavisi için Almanya'ya giden Özkan bir daha geri dönememe korkusu yaşasa da ameliyatı Ordulu başarılı doktor Dilek Gürsoy tarafından gerçekleştirildi.
Hani bu kadar e, bir de bu kadar beklemiyordum. Hani Dilek Hoca'nın bu kadar bizimle beraber iç içe olacağını falan düşünmüyordum. Yalnız kalmadım, daha güçlendim. Ee, çok değerli annesiyle daha çok güçlendim. Ee, beni alıp dışarı gezdirdiler. Hani size gerçekten tarifi yok. Bunu yaşamak gerekiyordu.
Pelin Özkan tedavi sürecinde destek olan herkese de teşekkürlerini iletti.
Tüm iş adamlarımız olsun, Sayın Valimiz başta olarak ve Dilek hocamız E, tüm herkesten ve sizlerden de Altaş T V'den de çok teşekkür ederim. Çok zorlu günümde hep, yani kısa bir dönemde kampanyam başlayıp da kısa bir dönemde bitti her şey. Gerçekten sonsuza kadar minnettarım. Ee, yaşadığım sürece herkese gerçekten duacıyım. Herkese teşekkür ederim.
Altınordu Belediyesi'nin etap etap sürdürdüğü tamamlayıcı sosyal destek paketi kapsamında iki yüz yetmiş sekiz kahvehane ve çay ocağına çay ve şeker desteği verildi. Başkan Aşkın Tören'in toplumdan büyük takdir toplayan tamamlayıcı sosyal destek paketleri tüm sosyal kesimler için can suyu olmaya devam ediyor.
Sahip çıkıyor. Çok iyi bir insan. İnsanlığına da bayılıyorum. Zaten çok fazla şey söylemeye de gerek duymuyorum. Bir kelime yeter diye düşünüyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Kendinden Allah razı olsun. Ee, kahvemizin ihtiyacı olan çay ve şekerimizi karşıladığı için, bize yardımcı olduğu için minnettarız. Allah razı olsun. Elinden geleni bize hizmet olarak veriyor, yapıyor. Biz bunun da farkındayız.
Altınordu Belediyesi'nin etap etap sürdürdüğü tamamlayıcı sosyal destek paketi kapsamında iki yüz yetmiş sekiz kahvehane ve çay ocağına çay, şeker desteği verildi.
Güzel projeleri var, güzel düşünceleri var. Bizi güzel projelerinde faydalandırıyor sağ olsun. Biz kapısından hiçbir zaman boş dönmedik. Yani ne sorunumuz olursa veya neyle ilgili sorunumuz olursa hep çözüm yoluna gittik. Sağ olsun bizi her konuda destekledi. Yani bu konuda kendisine acizane ayrıca teşekkür ederim. Hiçbir eksikliği yok.
Güzel bir proje. Devamını da bekliyoruz inşallah. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz böyle bir şey başlattığı için.
Sayın Başkanımız Aşkın Tören'e yapmış olduğu çay şeker yardım için teşekkürler ederiz.
Küçük esnaflar için ikinci etabı devreye alınan sosyal destek paketi Ordu Kahveciler ve Otelciler Esnaf Odası'na kayıtlı, belediyeden ruhsatlı iki yüz iki kahvehane ve yetmiş altı çay ocağını kapsıyor.
İyi düşünülmüş bir davranış. Teşekkür ederim.
Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Başarılarının devamını dileriz. Çay ve şeker ikramı yapmış. Kendisini seviyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Kırsal mahallelerde bulunan işletmelerin de dahil olduğu paket kapsamında otuz dört mahallede iki yüz iki kahvehane ve yetmiş altı çay ocağı sahibi küçük esnafın her birine onar kilo çay, beşer kilo şeker desteği sağlanıyor.
Sayın Belediye Başkanı Aşkın Tören'e çay, şeker yaptığı için çok teşekkür ederiz.
Destekler Altınordu Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü ekiplerince tek tek ulaştırılmaya devam ediyor. Kahvehane ve çay ocağı sahibi küçük esnafa toplamda iki ton yedi yüz seksen kilo çay, bir ton üç yüz doksan kilo da şeker desteği veriliyor.
Başkanımızın yapmış olduğu bu destek için kendilerine teşekkür ederim.
Aşkın Başkan'a çay ve şeker desteği için teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisine kolaylıklar diliyorum.
Sayın Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e teşekkür ederim çay ve şeker gönderdiği için.
Şu anda başkanımızdan çok memnunum.
Yardımlarından dolayı Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e teşekkür ederiz.
Başkan Aşkın Tören'in etaplar halinde devreye aldığı elli beş milyon T L tutarlı tamamlayıcı sosyal destek paketleriyle kahvehaneler, çay ocakları, lokantalar, restoranlar, kafeler, kafeteryalar, okul kantinleri, internet salonları, oyun salonları, halı sahalar, spor salonları, düğün salonları, hamamlar, saunalar gibi pandemide iş yerleri kapalı kalan tüm küçük esnaflara destek verildi. Verilen sosyal destek paketleri toplumun tüm kesimleri için can suyu oldu.
Sizlere çok selam var.
Başkanımızın gönderdiği çay ve şeker için çok teşekkür ederiz.
Sayın Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e çay ve şeker desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim.
Ayrıca Altınordu'da son yaşanan sel afetinde iş yerleri ve evleri zarar gören vatandaşlar ve esnaflar için de iki buçuk milyon T L'lik bir destek paketi açıklandı.
Ee, Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Töre'ye teşekkür ederiz. Ee, desteklerinden dolayı hizmetleri için teşekkürler.
Başkan Aşkın Tören, Altınordu Belediyesi olarak şehirde birlikte yaşama iradesini güçlendirmek ve ortak değerlere ve ortak kadere sahip çıkarak iyi günde de kötü günde de bir ve beraber olarak büyük bir aile anlayışıyla dayanışma içerisinde olmayı kendimize şiar edindik. Her koşulda hemşehrilerimizin yanında yer alabilmek ve onları yalnız bırakmamak adına gayretlerimiz artarak devam ediyor. Varlığımız Altınordu insanına feda olsun diyerek Altınordu Belediyesi olarak tüm imkanlarımızla her koşulda hemşehrilerimizin yanında yer almanın gayretinde olduk. Öteden beri olduğu gibi tüm imkanlarımızı hemşehrilerimizle dayanışma adına seferber etmeye devam ediyoruz diye konuştu.
Altınordu Belediye Başkanımızın bize yaptıkları destekten dolayı teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ordu'da bazı fındık üreticileri komisyon tarafından açıklanan fındık toplama tarihleri öncesinde fındıklarını hasat etmeye başlamıştı. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan da açıklanan tarihler öncesinde bahçeye girilmemesi gerektiğini söyledi. Ağustos ayının gelmesiyle birlikte Ordulu fındık üreticileri bahçelere girmeye başladı. Bazı üreticiler de komisyon tarafından açıklanan tarihler öncesinde fındıklarını hasat etmeye başladı. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Yönetim Kurulu üyesi Arslan Soydan da fındıkta verim, kalite ve randımanın düşmemesi için açıklanan tarihler öncesinde bahçeye girilmemesi gerektiğini söyledi.
Bu süreçte bahçelerine erken giren üreticilerimiz oldu ama her zaman tarih önemli. Neden? Çünkü tarihinde girilen bahçede Fındıkta randıman, kalite, damak tadı farklı olacaktır. Ama erken toplanan bahçelerde muhakkak verim kaybı, rekolta kaybı, randıman kaybı olacaktır. Bu da bize hem ekonomik olarak olumsuz yansıyacaktır hem de ülke ekonomisinde randımansız bir fındık oluşacaktır. Tabii biz bunları e, teknik olarak elimizden geldiği kadar da söylemeye çalışıyoruz.
Öte yandan Soydan üreticilerin fındığı toplaması için olgunlaşıp yere dökülmesini beklemesi gerektiğini ifade etti.
Fındıktan maliyetlerimiz yüksek. En ufak bir şekilde bir kuruş dahi fazla kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Maliyetlerimizi düşürebilmek için fındığın e, olgunlaşmasını beklemek, hatta yere dökülerek yerden toplamasını sağlamak lazım. E, amacımız zaten bu.
Coğrafi işaretli Akkuş şeker fasulyesinin hasadı için yaklaşık bir ay kaldı. Akkuş Ziraat Odası Başkanı Ahmet Kaya, şeker fasulyesinde bu yıl merak edilen rekolte rakamlarını açıkladı. Kaya, şeker fasulyesinde altı yüz elli ila yedi yüz ton rekolte beklediklerini söyledi. Coğrafi işaretli Akkuş şeker fasulyesinde hasat için yaklaşık bir ay kaldı. Aşırı yağışlardan dolayı zarar gören coğrafi işaretli Akkuş şeker fasulyesi ancak üçüncü dikimden sonra toprakta yerini aldı. Üreticilerse hasattan umutlu. Çok sayıda üreticinin geçim kaynağı olan ve lezzetiyle dünyada nam salmış Akkuş şeker fasulyesinde şimdi gözler hasada çevrildi. Akkuş Ziraat Odası Başkanı Ahmet Kaya iyi bir rekolte beklediklerini aktararak Akkuş şeker fasulyesinde ilk iki dikimlerimiz yağmurdan dolayı çok verimli olmamıştı. Üreticilerimizin üçüncü dikimleri ise başarılı oldu ve artık fasulyemizin hasadını bekliyoruz. İnşallah bereketli bir sezon olur dedi. Geçen yıl üç yüz ton civarında fasulye hasadı yapıldığını hatırlatan Kaya, bu yıl iki katı bir rekolte beklentileri olduğunu söyledi. Başkan Kaya, geçen yıla göre iki katı rekolte beklentimiz var. En azından altı yüz elli yedi yüz bin ton fasulye olacağını düşünüyoruz. Eğer havalar böyle gitmeye devam ederse istediğimiz rekolteye ulaşırız ifadelerini kullandı. Şimdi üreticiler şeker fasulyesinde hasada bir ay kala son hazırlıklarını tamamlamak için çalışıyor. Günümüzde merak ettiğimiz birçok şeyi internetten veya sosyal medyadan araştırıyoruz. Buna hastalıklar da dahil. Fakat internetten tedavi olma umudu sanılanın aksine sağlığınıza daha da çok zarar verebilir. Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun'dansa konuyla ilgili önemli uyarılar geldi.
Teknolojinin hayatımızın bir parçası olduğu bugünlerde hastalar da artık önce doktorların kapısını çalmak yerine internetten kendi teşhisini koymaya çalışıyor.
Maalesef internette ve başka kanallarda, internet bilgilerinde bir sürü kirli bilgi vardır. Bu kirli bilgiler sağlık bilgileri de olabilmektedir ve bu sağlık bilgileri sanki doğruymuş gibi vatandaşlarımız tarafından kabul edilmekte ve hekimlere böyle böyle de bir tedavi varmış veya benim hastalığım buymuş gibi bir dayatma yapılmaktadır.
Değişen teknolojiyle birlikte tedavi arama yöntemleri de değişti. Öyle ki artık birçok kişi yakalandığı rahatsızlığa internetten tedavi aramaya çalışıyor. Tedaviyi hekimden değil internetten almak isteyen hastalar bu yolla hem umutsuzluğa kapılıyor hem de yanlış bilgilendiriliyor.
Vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Hekimler yıllarca okuyorlar, zamanlarını veriyorlar, belki de hayatlarının en güzel on on beş yıllarını veriyorlar. Sizleri tedavi edebilmek için, sizlere bu tedavi şansını sunabilmek için. Dolayısıyla bilgili olan hekimlerimize internetten aldığımız rastgele kaynağının doğru olup olmadığını bile bilmediğimiz, kimin yazdığı tarafından bile bilmediğimiz, fake hesaplardan bile okuduğumuz bilgilerle hekimlere bu yanlış sağlık bilgilerini dayatmamamız veya onların önüne bir seçenekmiş gibi sunmamamız lazım.
Sanal ortamdan hastalığın tedavi edilemeyeceğini belirten Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun'dansa vatandaşlara internete değil hekiminize danışın uyarısı geldi.
Bu konularda hekimlere son derece güvenmeliyiz. Lütfen internette bu tip yanlış sağlık bilgilerine önem vermeyin, dikkat etmeyin. Sadece ve sadece hekiminize güvenin.
Ordu'da yeni bir erkek giyim mağazası açıldı. Açılışa Ordu Valisi Tuncay Sonel, AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş olmak üzere birçok davetli katıldı. Ordu'da yeni bir erkek giyim mağazası açıldı. Kalitesiyle dünyada tanınan bir marka haline gelen giyim mağazası kalite farkını Ordulu vatandaşlarla buluşturdu. Gerçekleştirilen açılışa Ordu Valisi Tuncay Sonel, AK Parti Ordu İl Başkanı Selman Altaş, AK Parti Ordu İl Başkan Yardımcısı Sefa Yüce, Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Adil Levent Karlıbel ve davetliler de katıldı. İş yerinin açılışı yapılmadan önce bir konuşma yapan Ordu Valisi Tuncay Sonel, açılan mağazanın iş yeri sahibine ve Ordululara hayırlı olması temennisinde bulundu.
Tabii Ordu on dokuz ilçesiyle şehrimiz Karadeniz'in en nadide şehirlerinden.
Böyle Serdar Bey gibi yatırımcı arkadaşlarımızın şehrimize gelip böyle güzel mekanlar kazandırması, yöremiz insana iş vermesi, aş vermesi çok çok önemli. Allah yolunu, bahtını açık eylesin.
Amin. Amin.
Bereketli, hayırlı kazançlar olsun.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Ordumuza, ülkemize hayırlar getirsin. Bol kazançlar diliyoruz.
Amin.
İşletme sahibi Serdar Uludeniz ise bu özel günlerinde kendilerini yalnız bırakmayan herkese teşekkür etti.
Sizlerle bir arada olmaktan dolayı mutluluk duyuyorum. Sayın Valime, il başkanıma teşekkür ediyorum. Ordu'ya hayırlı uğurlu olsun markamız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Konuşmaların ardından kurdele kesimiyle iş yerinin açılışı gerçekleştirildi. Bu haberle birlikte Altaş T V Ana Haber Bülteni'ni noktalıyoruz. Yarın yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olmak ümidiyle mutlu akşamlar.